Yer fıstığı. <laughs> Değil tabii ki de. Çam fıstığı. Bakın şu çam ağacımız fıstık çamı. Böyle fıstıkları olduğunda yerlere dökülüyor. Böyle topluyoruz, biriktirip kullanıyoruz. Bir çam fıstığının ne kilosu, gramı kaç para ulen derler. Bunlar dışarıdakiler. Daha şu içeriye de çok dökülmüş. Onları da toplayalım. Bak bir sabahta bir avuç topladık. Normalde bunu kozalak açılmadan ağaca tırmanıp kozalakları topluyorlar. Ama bize hazır önümüze düşüyor işte böyle. Yetiyor zaten.
Sonra şurada gördüm.
Oo, çok güzel. Bu sabahın ilk hasatı. <laughs> Günaydın, nasılsınız?
<laughs> Günaydın.
Yeni bir videoya başladık. Yaşasın, geldik Dalaman'a, özlemişiz evimizi, bahçemizi daha hiç görmedik. Sizle birlikte gezeceğiz. <laughs> Sinekler geliyor. <laughs> Yaz geldi artık, hava ısındı. Çok şükür. Şimdi çok merak ediyorum. En son bahçemi bıraktığım yerde siz görmüştünüz.
Evet.
Şimdi daha hiç ben de gezmedim. Birlikte bakalım, otlar büyümüştür falan ama ve kendisi de büyümüştür.
Ot çöp falan filan işte.
Hadi hemen bakalım, konuyu uzatmadan ne olmuş, lafı uzatmadan.
<laughs> Ne olmuş, nedir, ne nasıl yani?
Ne olmuş, ne örüyorsun? İlk dikkatimi çeken şunlar oldu. Hepsi çiçek açmış. Baksana ne kadar güzel olmuş. Bunu önceki videoda bunları seyretmiştim.
Hı hı. Boştu. Seyretmiş.
Ve boştu aynen, bir tanesi sadece açıktı galiba. Şunu da göstereyim. Bu da benim kışın ektiğim şey. Şunlar yabani ot da bunlar sökülecek. Kışın ektiğim kıvırcıklar. Bunlar bak tohuma kaçtı. Bu tohumlarını toplayıp tekrar ekeceğim.
Sene.
Ha, dereotu da tohuma kaçtı. Bunlar kendi çıkan sağdan soldan tohumlaşmış.
Şunlar damar otları.
Damar otu fışkırmış buradan. Aynen. Evet, haydi sebzelerimiz ne yapmış ona bakalım. Sağdan mı başlayalım, soldan mı?
Ne yapayım? Bizi beklemişler.
Oo bak domatesler kızarmış.
Evet.
Oo şeyler salkım salkım bak tavana vurmuş.
Yeni çeriler. Yeni çeriler. Oo.
İyi, babam dolamış. Babama dedim ki baba dedim bunları uzadıkça dola ipe. Şey olmasın. Bak.
Sulamış zaten bak. Dün de.
Evet ha, yeni sulamış daha ama ot basmış diplerini.
Hı hı. Yeni sulamış. Evet. Kuzum gel.
Ha bak yeter ilgilenmiş ya. Alt yapraklarını koparmış.
Hı hı. Hı hı.
Şeylerin, şunların. Yeter'e söylediydim, rica ettim. Dedim ki şu aralardan çıkanları falan koparır mısın diye, sağ olsun ilgilenmiş. Oo bu da koca. Aa burada bir tane vardı, ben bunu koparmıştım. Bir tane daha kocaman kıvırcık büyümüş. Yine ala bak şey büyümüş. Dev gibi semizotu çıkmış.
Bu kızaranları hasat edelim.
Hı hı.
Ondan sonra şey yapalım.
Heh, buradaki biberler.
<clears throat> Lahanam da olmuş. Artık bir tanesini bırakmıştım. Biberler olmuş mu? Çiçek açmış.
Çiçek açmıştı.
En son burayı çapalamıştım.
Hı hı.
Görüyorsunuz dipleri hep yine semizotu dolmuş. Onları bir hasat etmemiz lazım. Şey duruyor hala.
Gül mü?
Patates. Bu patatesin yaprakları sararınca hasat ediliyormuş.
Hı.
Aynen. Oo, biberlere gel. Dolu dolu biber çok fazla.
Aa, bunu birazdan toplayalım o zaman.
Evet, toplayalım.
Salatalık.
Oo, salatalıklara bak.
Aha, babam görmemiş bak. Tohumluğun kalmış.
Kocaman mı olmuş? Oo, vallahi kocaman olmuş bak.
<laughs>
Ay, şuna bak. <laughs> Kocaman olmuş, kocaman.
Heh, buradaki domatesin de meyve vermiş.
Şunun güzelliğine bak. Hani? Aa, büyükmüş bu bak.
Hı.
Bunlar kendi çıkanlar. Benim malçın içinden çıkan domatesler. Bu çeriymiş. Şeyin içinden. Bunu da bir iple bağlamam lazım.
Reyhan.
Ha, reyhanlar tam kırmızı değil.
Nane.
Onları sökeceğim. O reyhanları.
Kırmızı olmadığımız için sizi sevmiyor Seda.
Aa bak, dipten çıkan da meyve vermiş. Şu dipten onu da bağlamadım.
Hmm.
Göstereyim mi? Yakınına gideyim.
Dikkat et.
Şu. O da meyve vermiş. Ya çok keyifli var ya. Ama bir sürü iş var gene bak. Birazcık bıraktım mı hemen her yer iş oluyor. Hemen yani aslında hep elin üstünde olacak da işte olmuyor. Gidiyoruz.
Mısırlar.
Mısırlar boyumuzu aşmış.
Aradan fasulyeler.
Bir de fasulye diktim.
Aa, çiçek açmış ve
Meyvesi var mı? Ama nasıl toplayacağız biz burayı ya?
bak şöyle şu. İşte onu düşünmek lazımdı.
Orman gibi, zamanında düşünemedim.
<laughs>
Mısırları o kadar sıkı dikmişim ki şuraya bak. Bunun arasına girip buradan fasulye mısır toplayacağız bir de.
Yani.
Ya.
Ya. Ne oldu?
Çizik. Çok fena. Adam boyu. Var mı?
Buna bakıyorum da hayatım göremedim ya. Vardır büyük ihtimalle. Şey çünkü üstten üstten çiçek açmışlar.
He. Bunlar da yer elması. Kendi her sene çıkıyor.
Ama kim yer kim yemez.
Yersen yemezsen. Yer misin yemez misin? Bunları gene şey yapalım. Mısırlara. Gübre dökelim.
Hı hı.
Şurada abo babam dedi ki ama yabani otları sulamış ya.
Yabani otu mu?
Gübreden ot çıktı dedi. Ben de gübreyi suluyorum dedi. <laughs> Hepsi yabani ot bunun. Bir tek şurada az bir semizotu var, o kadar. Bunu yolup gübreyi dökelim de.
Hı hı.
İşte böyle bahçemizde meyveler. Bak bunları da gitmeden şurayı, maydanozların dibini. Bak bu maydanozları da o da sulamamış.
Evet, domatesler de bak. Bunlarda da şey meyve.
Evet. Bunlar da kendi çıkan domatesler ve bak bu büyük büyükmüş, salkım domates gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bir şunu tutturmamışım, onu da bağlayayım. Harika. Şunları sulamıyorsunuz bu maydanozu niyeyse. Buradan çıkarım. Elim boşa çıkınca hemen ot yolmaya başladım.
Evet, askerliğin çok.
Ot yolmak çok zevkli ya.
Çünkü askerliğin çok.
Bugün yeni geldiğimiz için.
Burada da ne var?
Ne var?
Şadok.
Aa, şadok. Hey, bu nasıl büyüyecek biliyor musunuz? Kafam kadar <laughs> olacak inşallah. Kısmetse. Ya. Sabah kahvaltımızın domatesini, biberini toplayalım hadi.
Evet.
Bir kap alalım. Bak bunlar da fesleğenler, biberlerin başına diktim. Domateste de var bir tane şurada. Şey olmasın diye, böcek gelmesin diye. Çok güzel kokuyor, muhteşem. Bunlar işte tohuma kaçsın da, bunları komşum verdiydi de tohuma kaçsın, kendim büyüteyim. Kendim de çoğaltacağım, ekeceğim bu sefer her yere, bahçenin her köşesine ekeceğim. Salatalığa da ekeceğim. Dikeceğim inşallah. Ay pek çok salatalık var. Abo abo. Çok şükür. Bismillah, bak elime hemen çıktı zaten, geldi. Ya çok güzel. Senenin ilk domates hasatını yapmış bulunuyoruz. Şöyle mi gidelim? Bunu yapalım.
Hı hı.
Ya çok güzel. Dur. Buraya geçelim. Ay otlardan görünmüyor ki. Önce otları bir yolsaydık. Bunları artık çapalarız sonra. Ay kaçtı. Ay çok fena olmuş.
Oo, tam dip. O diptekileri gördün mü?
Ya. Teşekkür ederim. Şu güzelliğe bak. Görebiliyorsanız güzelliği.
Burada.
Şeyin, semizotunun büyüklüğüne gel. Şuna bak.
Oo.
<laughs> Semiz manyağı çıktı bahçe. Her yerden.
Buranın yabani otu.
Buranın yabani otu.
Şunlar dursun bence, şunlar.
Yok, onlar dursun. Evet. Bunlar. Bunlar gelsin gelsin.
Şuradaki.
Bunu da bağlayayım.
Bakayım bir.
Hop.
Dur bir önce.
Saklı hazine.
Evet, saklı hazineleri ortaya çıkaralım. Heh. Böyle otların arasında hasat mı olurmuş ya? Önce bir şey yapaydık. Neyse, o ikisi dursun. Bence.
Olur bence, bir şey olmaz.
Sanki gizli hazine buluyormuşçasına.
Evet. Daha heyecanlı.
Kıvırcık nasıl büyümüş gördün mü?
Hı hı. Biz bunu giderken almadık bence.
Neyi? Hayır, aldım ben bir tane, buradan kestim.
Bu kıvırcık. Öyle mi?
Demek ki iki tane varmış.
Hı. Tamam, daha alma. Oradan bir şey alma.
Ha, bunlar olmamış daha.
Evet.
Tamam.
Bir de şu taraf.
Burada var. Artık onları çekemezsin.
Şimdi de biberler.
Çok güzel. Çıt sesini duyuyor musunuz? Körpecik, tazecik. Tatlış tatlış biberler. Bu daha büyüsün.
Şu köy biberleri var.
Başka. Evet.
3 burun.
Çok güzel. Dursun abi. Şunu.
Şunlar.
Dur bir dakika, bak şunu köklerini bir alalım. Hı. Bu tarafa geldi. Senle yer değiştirelim. Hı. Dur bunu da alayım.
Dayanamıyorum.
Evet. İstiyorsan sen devam et biraz daha. Çok zevkli çünkü.
Bir kandırmaca var gibi geldi ama neyse.
Hop, düşürdüm. <laughs> Hiç de bile.
İş kitleme gibi sanki böyle.
Hayır, ne iş gibi mi görüyorsun bunu?
Yo.
<laughs>
Hobi. Bahçeciliği.
Çok zevkli ya. Çıtır çıtır minnoş minnoş toplama.
Tamam, şimdi salatalık alalım.
Tamam. Şunu koparalım ya.
Şu hangisi?
Tohumluğum var çünkü.
Var mı?
Bunu Sultangil seviyor çekirdekli. Ona veririz. Ay. Heh. <laughs> Şuna bak. <laughs> Bak bak. Ya ay, önüne şey geldi. Yaprak geldi. Hah, koparamadım.
Onu bir yere bırak istersen daha rahat yaparsın.
Tamam, evet. Doğru diyor.
Dursun mu? Bunu da alayım.
Dursun o. Dursun.
Hadi dursun.
Yarına. Bak aradaki şu arkadakini.
Yarın alayım. Bak şurada var. Bunlar yavaş yavaş geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Artık benim yeni salatalık, evet, şey yapmam lazım.
Yenisini dikmemiz lazım. Şunu alalım mı?
Domates şeyim var, fidem de.
Şunu alalım mı hayatım?
Heh, alalım.
Hı.
Ya çok güzel.
Bak arkadakini de.
Şu var.
Heh.
Özlemişim. Bu da durabilirdi ama neyse.
Yo yo al.
Başka?
Bir de arkada var. Şu.
Bak. <laughs> Aa, burada da var bak. Bunu görmemişiz.
Hı.
İşte görmüyoruz. Ondan sonra kocaman oluyor.
Ya hepsi yeşil yeşil. <laughs>
Evet. Yaprağı da yeşil. Oo, bitti mi?
Tamam.
Evet.
Evet.
Yani kesin vardır da.
Şimdi bir daha dolaşsak bir daha çıkar da.
Evet. Ay çok keyifli. Bir de salatalık ekmeyeceğim bu sene diyordum.
Evet. Zorla ektirdim ben sana.
İyi ki, evet, iyi ki ekmişiz. Bunlar büyüsün. Tamam. Okey. Oo, şuna bak. Göster. Hasata gel.
Biraz ışığa çıkartalım şöyle. Evet.
Çok güzel. Şu semizotun patlıcanlara bak, minik minik dökmüş. Şunlar. Toplayın bunları. Aha da. Aha da. <laughs> Elimde yer yok şu an, hem çekeyim hem toplayamıyorum.
Ver onları bana.
Al.
Ha şey mi? Çekeyim mi?
Ha, çek. Çek bunları da. Minik minik patlıcan oldu gene bu sene. Aşılı patlıcan gibi. Bir 5-10 tane daha topladım. Heh. Şuna bak. Küçük küçük. Böyle bir 15-20 tane topladım. Ay her yer var ya şey olmuş. Heh, burada da var. Ay bak, aa bu büyük. Nihayet bir tane büyük olmuş. Bunlara biraz şey vermem lazım. Oo, burada da var. Ay bir sürü patlıcanım olmuş. Bak bak. Bunlar büyük. Bak bak. Anam. Ay. Heh. Oo. Bunlar büyük. Harika. Süper. Şunda yok.
Aa, bunda da var. Bak bak. Ablası minicik ama ay kocaman patlıcan vermiş. Şuna bak. Ah, şunlara bak. Elime sığmadı. Bir sabahın hasatına bak. Daha bir de babam da topladı, yedi.
Ne oldu Ahmet? Şey düşmüş arkadaki tahta da.
Etti.
O nasıl düştü?
Hemen daha 5 saniye sonra yağda. Hı, bahçemin salatalıklarından yiyin.
Evet.
Kütürdet bakayım. Duyduk. Duyduk mu duyduk. Sıra sende. Ana gene babam yok ya. <laughs> Neyse.
Birazdan onu da çekersin.
Onu da çekerim. Şimdi beni çek. Dur ben kendimi de çekeyim.
Bakalım kim daha iyi kütürdetiyor.
Evet. Ben çok iyi diyorum ama oraya da...
<laughs>
<laughs> Domates de yiyeyim.
O kütürdemez.
Evet ama onlar da yemiş gibi o.
Biber yapıyor, biber.
Bak bu güzel çıtırdadı. <laughs> Çok güzel.
Ağzında biber ararken konuşma.
<laughs>
Evet. He.
Bir de babam yesin salatalı.
O neydi kız?
<laughs> Oo, bak ya çıtır çıtır.
Aha. Vallahi tıkır tıkır.
<laughs>
Eline koluna sağlık. Harika.
Mersi. Afiyet olsun.
Allah olmayanlara da versin.
İnşallah.
Amin.
Bir de biber ye. <laughs>
Bu da bizim köyün biberi değil mi?
Bahçenin.
Hmm. <laughs> Yandım.
Çıtırdamıyor
Yalan.
Yalan söyleme.
çünkü artık yanamazsın çünkü çok şey yaptım.
Yani,
Acıları başka yere ektim.
yok, çok güzel.
Evet.
Vallahi harika.
Afiyet olsun.
Biber gibi.
Biber, <laughs> aynı biber gibi. <laughs> Ne dedi?
Geçen gün de yeter bana dedi. Tatlı bu tatlı dedi. Önüme koydu.
Hı.
Tatlı grubundan almış o da karışmış. 3 gün bulanık gezdim buralarda.
Hı hı. <laughs>
Gözlerim.
Biriktireyim de yerken ayrı çekeyim. Bu çam tadı var.
Bak oraya.
Çıkanları.
Bak şöyle tutuyor.
Dik tutarak.
Hı.
Parmağını kırma olasılığı var mı? Yok mu?
Yok.
Yok.
Sende var.
Teknik vurunca çok sert bir kabuğu var. Zahmetli bir iş aslında. Bunun toplanması da çok zahmetli normalde. Biz böyle yerden topluyoruz ama insanlar 10 metrelik 20 metrelik ağaçlara tırmanıyor.
10 metrelik ağaç yok.
Ya 25 mi?
Minimum 25. Evet.
Ağaçlara tırmanıyorlar. Ölüm tehlikesiyle yani bunu topluyorlar.
Yani o köyde genellikle ölümler <clears throat> yüksekten düşme şeklinde oluyormuş.
Evet.
Biz Aydın'ın Koçarlı ilçesi neydi? Bağarcık köyü.
Bağarcık köyünde evet. Fıstık çamları çok var ve orada böyle geçimli evet çam fıstığı yetiştiriyorlar.
Geçimlerini bundan sağlıyorlar. Şunu
Bunları kozalak halinde topluyorlar çünkü böyle tohumu dökülünce değil de <clears throat> kozalağa bak hepsi dolu ha. Çok iyi ya. Normalde bayağı boş çıkıyordu.
parayı vurduk hayatım.
<laughs>
Yırttık abicim, yırttık şu.
Ağaca tırmanıyorlar, kozalakları döküyorlar yere. Sonra onları kaynatıp kozalaklar ısınınca açılıyor. Sonra içinden tek tek bunları çıkarıyorlar. Ama biz öyle yapmıyoruz. Direkt yere döküleni topluyoruz. Bayağı çok çıkıyor yani. Çok uğraşmaya gerek yok bizim açımızdan. Çünkü şöyle aslında çam ağacında şey olunca dibi yapraklı olduğunda görünmüyor ama bizim beton olduğu için daha kolay bulabiliyoruz. O taş zemine.
Zeytin toplama gibi bir şey.
Evet, taş zemine dökülüyor. Bizimki zeytin toplama gibi ama orada ormanın içinde böyle toplamak mümkün değil. Çoğu ziyan olur, kaybolur gider yani.
Hakikaten onu soracaktım. Ziyan ne olur ya?
<laughs> Olur da. Bu var ya bir lezzetli böyle yemesi. Yani hani helvalara şunlara bunlara konulur da aslında böyle yemek daha güzel.
Lükse bak.
<laughs> Vallahi işte doğa bize veriyor. Doğanın cömertliği.
Ama tabii insanlar canını tehlikeye atarak topladığı için pahalı olması ve emek harcadığı için pahalı olması evet normal yani.
Ve çok az miktarda çıkması. Yani
Baksana bu sert kabuğu tek tek kıracaksın edeceksin.
belki bir ağaçtan 1 kilo.
Oho. Bu sadece bugün yok, dünle bugünün 2 günlük topladığımız miktar. Şunlar da var tabii. Kaç gündür topluyoruz, bayağıdır. 1-2 haftadır böyle dökülüyor. Ama bu sene böyle çok oldu. Şeyde öyle değildi yani. Geçen sene hiç bu kadar
Ama işte şey diyor, kozalak çıktıktan orada Bağarcık'taki arkadaş öyle demişti ya Mevlüt.
ne demişti?
Kozalak ağaçta göründükten sonra yani küçük olarak 3 sene sonra şey fıstık vermeye başlıyormuş.
Hı. Evet. He, aynen.
Yani fıstık oluşuyormuş içerisinde. Onlar ona göre kozalak topluyorlar işte.
Ama her sene işte 3 sene öncenin fıstığı.
Tabii işte yani
İşte bu çıkan 3 sene önce oluşmuş.
25 metrelik ağaçta yani az zamanda yetişmiyor tabii. Çok güzel şekilleri var fıstık ağaçlarının. Brokoliye benziyor.
Evet, brokoli ormanı gibi.
Brokoli ormanı gibi böyle.
Harika. Sana da bırakayım, değil mi?
Evet, şuraya bir yere benim için bu sıcak havalarda bir kap fıstık ve bir kap su.
<laughs> Kabuğu var. Çok güzel ya. Siz de mi istiyorsunuz? <laughs> Ne? Sen de mi istiyorsun? Yiyecek mi? Bizim akıllı vardı köpeğimiz, o yiyordu bunu, çok seviyordu. Çok güzel. İşte böyle bir kavanoz biriktirdik. Bu geçen yıldakilerle birlikte. Hepsini kırmaya üşeniyoruz. İhtiyacımız olduğu kadar kırıyoruz çünkü. Böyle birikiyor.